Ümmetimizin mazlum hali karşısında el açıp dua etmekten başka ne yapabiliriz? İslam'ı öğrenebiliriz. İslam'ı yaşayabiliriz. İslam'ı anlatabiliriz. Cemaat olabiliriz. Sayımızı çoğaltabiliriz. Milyonlar olmalıyız. O zaman Müslümanların dediği olur. Eğer bugün olmuyorsa gücün yok. Bin kişiyle, on bin kişiyle, yüz bin kişiyle, milyon kişiyle olacak iş değil. Onlarca milyon oldun mu, olmadın mı? Memleket seksen milyon olmuş. Sen otuz kırk milyon oldun mu, olmadın mı? Olmazsan sözün de geçmez. İslam'ı öğreneceksin, komşunu anlatacaksın. Çocuklarını ona göre yetiştireceksin. Arkadaşlarını okulda, iş yerinde konuşacaksın. Hep anlatacaksın, hep öğreneceksin, hep anlatacaksın. Bu da duadır. Dua iki türlüdür. Birisi sözlü dua, ellerini kaldırıp yaptığın dua. Bir de amel, fiil. Onlar da duadır. Bir şeyler yaparsın, çalışırsın, bu da duadır. Talebe elini kaldırır, Ya Rabbi sınıfı geçmeyi nasip et der, duadır. Bir de mesela ders çalışır, bu da duadır. Ders çalışmak da bir duadır. Ve iki dua birlikte olmadan dualar kabul olmaz. Sözlü dua ve fiili dua. İkisi beraber olmak zorundadır. Aksi halde dualar kabul olmaz. Mesela talebe elini kaldırmış, Ya Rabbi sınıfı geçmeyi nasip et. Ama ders çalışmıyor. Allah onun sınıfı geçirir mi? Geçirmez. Onun gibi yalnız dua mı edeceğiz? Hayır, faaliyet yapacağız. Herkes sorumludur. Hiç kimse kendini sorumlu değilmiş gibi görmesin. Ben ne yapabilirim ki demesin. Bu şeytandandır. Ne yapabilirim ki? Bu soru gerçekten bir soru olsa tamam. Yani aslında soru sormuyor. Aslında itiraz eder gibi. Ya ne yapabilirim ki? Böyle. Ne, ne mi yapabilirsin? İslam'ı öğrenirsin. Film seyredene kadar otur kitap oku. Kur'an oku. İslam'ı öğrenebilirsin. Arkadaşlarını anlatabilirsin. Cemaat olabilirsin. Büyük faaliyetler yapabilirsin. Yüz binlerce, milyonlarca insan bu şekilde yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş meseleyi anlar ve bir güç meydana gelir ve o zaman senin de söyleyecek bir lafın olur. Bunu yapabilirsin ve yapmak zorundasın.